Şimdi ben bugün bir tane arkadaşla muhabbet ediyorum. Dedi ki abi dedi ben dedi ateistim dedi. Olsun dedim, sen de Allah'ın ateist bir kulu ol dedim. Yok yok dedi, ben dedi Allah'a inanmıyorum dedi. İnkar ediyorum dedi. Dedim ki senin inkar etmen Allah'ı yok etmediği gibi, bak Allah seni inkar etmemiş, var etmiş, hava vermiş, su vermiş, senden ümidini kesmemiş. Sen şimdi Allah'ı inkar ettiğinde bir şey olmuyor ama Allah senden ümidini kesse ne olurdu? Nefesini de keserdi, olur biterdi. Allah Allah. Sonra dedi ki yok yok dedi, bak dedi ben aynı zamanda bu tür din işlerine, Allah'la ilgili meselelere düşmanım dedi. Hoppala. Yok olan bir şeye düşmanlık yok olması lazım, değil mi? Şimdi mesela biz Allah'a inanıyoruz, Allah bizi ilgilendirir değil mi? E sen Allah'ın varlığına inanmıyorsun ki yani. Yokluğuna inandığın bir şeyin düşmanlığının da yok olması lazım. Demek ki mesele başka. Yoksa yok olan bir şeye düşmanlık olur mu? Ya ben şimdi desem ki ben şuradaki Mahmud'a düşmanım desem, ya Allah Allah herhalde aklı gidiyor bu arkadaşın. Orada Mahmut diye biri yok ki. Mahmut yoksa düşmanlık da yok demeniz lazım. Demek ki mesele başka başka. Bak, arabayı yapan mühendisi kimse inkar etmiyor. Ama mühendisi yapan Allah'ı inkar ediyor. Bak çok enteresan mesele. Süleymaniye'yi yapan Sinan'ı inkar eden yok. Ama Sinan'ı yapan Allah'ı inkar eden var. Demek ki mesele başka bir mesele. Böyle konuşmaya devam ettikten sonra dedi ki tabii dedi yani ben aslında bir gücün varlığına inanıyorum dedi. Hoppala. Biliyorsunuz değil mi, o cümleyi duydunuz. Evet, kainatı bir güç yaratmıştır. Niye Allah demiyor? Şimdi Allah dese emirleri var, yasakları var, helal var, haram var. Güç deyince güç sana namaz kıl benim için demez ki değil mi? Demez. Dedim ki yani bak şu kainatta bir şeylerin olması için sadece güç yeterli mi? Yetmez dedim. Şimdi mesela benim arabamın gücü var değil mi? Şimdi ben arabamın gaz pedalına taşı koysam bir güç oluşur mu? Oluşur. Arabada gider mi? Gider. Nereye gider? Hikmetsizce duvara gider. O zaman dedim ki buna güç yetmez dedim. Ne lazım o zaman başka dedi? Dedim ki gücün yanında irade lazım. Bu direksiyonu tutup böyle gitmeyi ya da böyle gitmeyi tercih edecek bir irade lazım dedim. Çünkü şuursuz varlıklar şuurluca iş yapıyorsa perde arkasında şuur sahibi bir zat var demektir. Benim arabamın içinden camı açmama rağmen çıkmayı başaramayan bal arısı profesörlerin yapamadığı balı yapıyorsa, yani şuursuz bir şey şuurluca bir iş yapıyorsa perde arkasında şuur sahibi, kudret sahibi ve irade sahibi bir zat olmak zorundadır dedim. Tamam dedi, hadi irade de olsun. Dedim yetmez. Allah Allah abi niye yetmesin dedi ya. Şimdi ben arabaya bindim. Kudret var mı? Gaza basıyorum. Var. İradem var mı? Var. Sağa çeviriyorum, sola çeviriyorum. Ama ben nereye gideceğimi bilmeden istediğim yere gidemem. O zaman dedim bir de ilim lazım. Tamam dedi, hadi ilim de olsun dedi. Yeter mi dedi? Dedim yetmez. Allah Allah dedi, abi ne lazım da? Dedim ki şimdi ben kainatta o arabaya bindim. Kudret var, irade var, ilim var. Aldım arabayla geziyorum. E o bağlarda, bahçelerde ne var? Hep güzellikler var. Dedim ki güzellik varsa bu güzellikleri buraya takan bir Cemil isminde bir zat olması lazım dedim. Çünkü bütün güzellikler güzelin kaynağından gelmek zorunda. Kaynaksız bir şey olur mu? Mümkün değil. O zaman bütün güzellikler güzelin kaynağından gelmek zorunda. Hayda tamam dedi, hadi Cemil de olsun. Dedim yetmez. Allah Allah abi dedi niye yetmesin? Yetmez dedim çünkü bakkala gidince bana karşılıksız ekmek vermiyor ya, ikram etmiyor.
Ama bağlara, bahçelere bakıyorum. Elmalar, üzümler, armutlar, karpuzlar karşılıksız. O zaman kerim birisi olmak zorunda. Niye? Çünkü ikram etmiş bana. Allah Allah, anlattım, anlattım, anlattım. Bu isim lazım, bu isim, bakın Allah'ın esmaları kainata yayılmış. Bu isim lazım, bu isim lazım, bu isim lazım. Dedi ki ben senin varmaya çalıştığın şeyi anladım dedi. Sen dedi bunların toplamına Allah dediğini söyleyeceksin ama ben Allah demiyorum dedi. Şimdi benim adım Mehmet. Sen bana başka bir şey söylesen ben bunu kabul etmiyorum. Yani Allah Azze ve Celle kendisine Allah demiş mi? Demiş. Kainatta bu isimler var mı? Var. Bu isimlerin karşılığı var mı? Var. O zaman bu isimlere sahip bir zat olmak zorunda. O zat kendisine Allah dedikten sonra sen ona başka şey dersen, enerji dersen, maddenin ezeliyeti dersen ancak ve ancak kendini kandırmış olursun. Allah Allah, çok enteresan ya.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.